Selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ya Rabbel Alemin, bizleri sana varan yolda daim eyle. İlahi lütfuna nail eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, bu iş yerini hayırlı kazançlar kazanmayı nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, yapılan bu merasimi, bu iş yeri açılış merasimini müteyemmin ve mübarek eyle ya Rabbi. Buraya uzaktan ve yakından gelen kardeşlerimizi iki cihanda aziz eyle. İş yeri sahibimizi de aziz eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, bu iş yerinde helal kazanmayı, helal harcamayı, Allah'ın emir ve yasaklarına uyarak kazanmayı bu kardeşimize nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, bildiğiniz gibi yaşamanın, ticaretin onda dokuzu ticarettir. Onun için burası ticari bir yer ama özellikle dini bir vasfı da var. Hac, umre ve diğer gezilerle ilgili bir iş yeri açılışını yaptığımız için Cenab-ı Allah bu kardeşimize yardım eylesin. Cenab-ı Allah bu kardeşimizin kazançlarını bereketli eylesin. Helal kazanmayı bu kardeşimize ve bütün esnaf kardeşlerimize nasip eylesin. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyiden evveline vel ahirin. Ve selamun alel mürselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.